Oğlum çok sıkıldım. Roblox'a gireyim ya. Ne oluyor? Her neyse. Roblox kapandı mı ya? Roblox kapandı diye bir şeyler görüyorum ama. Hey ne? Abi. Benim bu şunu araştırmam lazım ya. Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün bir dakika. Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'un neden, yani Roblox'un kapanması hakkında konuşacağım. Başlayalım. Arkadaşlar, Roblox'un açıkçası neden kapandığını bilmiyorum ama bir araştırdım ve önüme çıkan şu oldu. Söylemişler galiba çocuklara istismar oldu diyor. Yani hatta şu an şeyde koyabilirim, SS koyarım. Ama bence arkadaşlar öyle değil. Çünkü ben oynuyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Sadece sen klavyeye yazıp bir şey aratmadığın sürece yani önüne öyle şeyler çıkmıyor. Bir dakika. Yani arkadaşlar şimdi neden kapandığını açıkçası bilmiyorum ama internete baktığımda şöyle bir şey çıktı önüme. Yani nasıl söyleyebilirim? Çocuklara istismar şey gibi bir şey yaptığı söyleniyor. Yani öyleymiş. Bence hiçbir alakası yok arkadaşlar. Çünkü ben oynuyorum bu arada. Oynuyorum. Cidden oynuyorum. Yani nasıl desem, yani oynuyorum bu arada. Hiç öyle bir şey bile yok arkadaşlar ya. Hiç öyle bir şey bile yok yani. Siz gidip de klavye istediğiniz oyunu yazıyorsunuz veya atıyorum yapıyorsunuz. Zaten Roblox öyle uygunsuz şeylerde bir şey buldun mu direkt çat bam ban atıyor. Yani arkadaşlar çok şey yapamadım ama büyük ihtimal şey yaptılar arkadaşlar ya. Bu çocuklar çok oynuyor kesin. Bu oyun çok oynuyor. Biz de şey yapalım dediler. Yasaklayalım dediler. Umrumuzda bile olmaz dediler. Bence öyle. Abi acayip var ya. Roblox'u çok severek oynuyorum ben ya. Roblox güzel oyun abi. Ve neden yasaklandığını bilmiyorum. Bilmiyorum nasıl. Yani bence sebebi böyle değil arkadaşlar ya. Neden yasakladığımız olmuyor.
Ve arkadaşlar, yani çok kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Yani dur, azıcık daha konuşayım. Arkadaşlar, bence bilmiyorum ya. Siz şey yapıp da Roblox'a oyun aratıp da direkt şey yapsanız, Roblox'u oyun aratsanız, yani klavye yazıp chips şey sizin istediğiniz çıkar. Bir dakika. Abi, kesinlikle siz bir klavye alıp da arama çubuğuna yazdığınızda siz oyun eğer diğer kişiler yaptıysa önünüze öyle oyunlar çıkar. Ama Roblox'un yapımcısı da öyle kötü şey mesela atıyorum yani kötü içerikli oyunlar bulursa yani bulursa onları direkt ban atar yani. Bence Roblox'un yasaklanmasında ben bir hak mak bulamıyorum abi. Hem Roblox'ta VPN de yasak abi. O yüzden hesabımız da banlanabilir. Bence bu bilmiyorum ya, adamlar bizi hiç umursamıyor bu arada. Ne güzel oynuyorduk oğlum. Niye yasakladınız ya? Her şeyi yasaklamaya başladılar arkadaşlar. Her neyse, bu video böyle olsun. Hadi görüşürüz.